Herkese merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda New York'tayım. Ben birazcık hasta olduğum için e, hızlıca beni toparlayacak bir şey alacağım. Gitmişken belki bir şeyler daha bakarım. Kozmetiksel bir şeyler. Çin restoranı gibi bir yere gideceğiz sanırım. Bakalım. China Blue'ya geldik. Brooklyn Köprüsü'ne gideceğim. Biraz orada fotoğraf çekeceğim. Brooklyn Köprüsü'nde yürüyeceğim. Central Park planlarımın arasında. Biraz alışveriş, biraz gezme. Böyle bugün tüm gün hedefim New York'un güzel havasının tadını çıkarmak. Da ayakkabım çıktı. <laughs> Ayakkabım çıktı ayağımda arabadan inerken. <laughs> Brooklyn Köprüsü arkamda. Hemen denizin dibindeyim. İlk New York'ta e, şeyi keşfetmiştik. Yani keşfetmiştim, Cem zaten biliyordu. O on kere geldiği için benden önce. E, Dean Angelico'yu keşfetmiştim. Çok enteresan gelmişti o zaman. Diyorduk ki Allah'ım inşallah Türkiye'ye gelir. Çok güzel bir şey bu. Kahveci, çok güzel yiyecekleri var falan. Sonra geldi aslında Türkiye'ye. Kanyon'da açıldı mağazası ama sonra ne yazık ki e, Türkiye'den çekilmek zorunda kalmıştı. Benim de New York'a geldiğimde o yüzden en özlediğim şeylerden bir tanesi Dean Angelico olduğu için şimdi oraya gidip bir kahve içeceğiz. Çok aşırı yoğun bir gün bugün. Ee, sonra YouTube Space var. YouTube Space'e gideceğim. En çok onun için heyecanlanıyorum. Sonrasında da e, Halloween party var bugün. Zaten sokaklarda insanlar başlamışlar Halloween kıyafetleriyle gezmeye. Ee, Halloween partiye gideceğiz akşam. Şimdi kostüm bulabileceğimiz bir yere gitmemiz lazım. Buralarda buluruz herhalde. Hadi geçelim karşıya. Bulabilir miyiz kostüm satacak bir yer dedim. Kamerayı kapattım ve <laughs> hemen dev gibi bir e, Halloween malzemelerinin satıldığı e, dükkana geldik. Ricky's Pro Center diye bir yer. Bir sürü Cadılar Bayramı kostümü var.
Akşama bütün sokaklarda e, Cadılar Bayramı yürüyüşü olacak. Enteresan bir deneyim olacak benim için. O yüzden hemen çıkalım vakit kaybetmeden hadi. En sevdiğim yere geldim. beşinci caddedeyim. Madison Square Park'ın oradayım. Burada görmüş olduğunuz da New York'un, daha doğrusu Manhattan'ın en ilginç binalarından bir tanesi. Artık ikonik bir e, bina. O yüzden burada bir tane fotoğrafım olmasın mı yani? Sincap falan görürsem onları çekerim size. Geçen sefer geldiğimizde iki bin on ikide çok enteresan bir şey tabii benim için sincap görmek, onu beslemek falan. Gittim marketten bir şeyler aldım. Sincaplar için özel yiyecek aldım bir de. Geldim buradaki parka besliyorum falan. İnsanlar vebalı gibi benden kaçmaya başladılar. Ve bakıyorlar, çık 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 falan yapıyorlar böyle. Sonra anladım ki e, Amerikalılar <laughs> sincapları pek sevmiyorlar. Ya onlar için fareden bir farkı yok yani sincapların. Ama çok tatlılar ya bence. Ben yine besleyeceğim bugün görürsem. Gelin size sincap göstereceğim demiştim. Ya çok tatlı. Bir şeyler arıyor. Keşke yanında bir şey olsaydı hemen besleyecektim onu ben. Ne yapıyorsun burada? Kaç dakikadır bir şeyler alıp pıtır pıtır yiyorsun ya. Kazıyor, gömüyor, bir şeyler yapıyor bak. Evet, YouTube Space'teki işim bitti. Şimdi arabamı götürüyorum. Şöyle. beş dakikada anca bu kadar. Diş almıştım, takamadım dişlerimi ya. Ya onu takmak için kimyasal bir süreçten geçirmek gerekiyormuş dişleri. O yüzden artık vampire benzedim bence. Ee, hava bugün diğer günlere göre daha sıcak deseler de yine de e, kürksüz falan, kazaksız çıkmak mümkün değil. Şimdi kahvaltı etmeye gidiyoruz hep birlikte. Ee, ondan sonra New York'u keşfetmeye, yeniden keşfetmeye devam edeceğim.
İyileşmek için yapabileceğim en iyi şey bu e, shot'ı yapmak, böyle ginger, işte zerdeçal yok yok içinde. Bu tarz böyle e, saf baharatları ve e, zencefil içeren şeyler inanılmaz iyi geliyor. Şimdi bunu hemen kafama dikeceğim. E, New York vlogu Times Square'sız olmaz diye düşündüm. Aslında tabii benim gördüğüm bir yer, çok da bayıldığım bir yer değil. Ama yine de sizin için gidiyorum Times Square'e. Şu an Times Meydanı'ndayım. Akşam çok güzel oluyor burası ya. Evet, uzun bir yürüyüşten sonra e, Hill Country diye bir barbekücüye geldik. Nasıl kapalı? Kaç blok yürüdüm ben bunun için biliyor musun Cem? Ayağımda topuklularla.
Yani
Nasıl yaptın böyle bir şeyi?
Yani siyah baktım yani açıktı.
Meşhur Google Maps'inde yazmıyor mu öyle şeyler?
Güzel partiler için kapamamışlar. Çok kötü oldu. Ne yapalım?
Bayağı koşturduk bir şey bulacağız diye restoran. Sonunda ee, Chase'e geldik. Çok güzel bir mekan burası. Çok karanlık. Nasıl göstereceğim size bilmiyorum. Ee, birazcık daha havanın iyi olmasını ümit ediyordum fakat yine çok soğuk ama önemli değil. Çok keyifli. New York'a Apple'ın davetiyle gelmiştim. Ve bugün de Apple'ın eventine gidiyorum.
one hundred percent recycled aluminum. To accomplish this, we invented a
Resmen Lana Del Rey çıktı. Sunumdan çıktık. Gerçekten inanılmazdı. Bir etkilendiğim konuda tabii eskiden bu sunumları sonuçta Steve Jobs yapıyordu. Keşke o zamanlar hani onun yaptığı sunumlardan birine katılabilseydim ama bu da harikaydı. Çok gurur verici bir şey burada olmak, bu sunuma katılmak. Ee, Lana zaten günün sürpriziydi. Sakladıkları kadar varmış gerçekten. Son dakikaya kadar neyin lansmanının yapılacağını söylemiyorlardı. Ben tam bir Apple junkie olduğum için e, macbook ve e, Mac Mini beni en çok heyecanlandıranlar oldu ama iPad Pro da tabii ki e, bir o kadar inanılmazdı.
İlk kez şimdi size gösteriyorum. Rengi muhteşem. İnceliği. Evet, sunumlar bitti. Ee, şimdi otele dönüyoruz. Böyle bir iki saatlik bir boşluğum var sadece. Evet, odaya geldiğimde beni karşılayan, sabırsızlıkla beklediğim Amazon kutuları. Bu bir Amerika klasiğidir. Ee, böyle alışverişi önden yapıp otele göndermek herhalde dünyada yapılabilecek en akıllıca şeylerden bir tanesi. Sabırsızlanıyorum bunları açmak için ama şimdi açmayacağız. Çünkü bunlar için ayrı bir video gelecek tabii ki arkadaşlar. Sabah e, gittiğimiz Apple etkinliğinin devamı olarak bugün ürünleri tekrar görmeye geldik. Ya ben size şu anda burayı anlatamam. Birazdan göstereceğim zaten. Anlatılmaz yaşanır bir yer çünkü. Her yere baktığımda Allah'ım diyorum keşke burada video çekebilsem. O kadar güzel arka planlar var ki anlatamam ve önümde Love at First Sight demiştim bugün Instagram'da. İlk görüşte aşk yaşadığım Mac Air. Hepsini birazdan size detaylı göstereceğim zaten ama biraz önce size buradaki ortamı göstermek istiyorum. Selam. <laughs> Şimdi bu akşam hep beraber e, Fat Radish diye bir restorana geldik. Burada en çok ve en çok önerilen e, restoranlardan biriydi The Fat Radish. Yemekleri muhteşem, ortam harika dediler. Biz de e, çok önerdikleri için The Fat Radish'e geldik bu akşam. Bakalım. E, bugün hava birazcık daha diğer günlere göre kapalı. Öğleden sonra yağmur yağacak gibi. Şimdi e, çok güzel bir yere kahvaltıya geldim. Burada kahvaltı ettikten sonra biraz alışveriş yapmak istiyorum. Çünkü gitmeme çok az kaldı artık. E, o yüzden almak istediğim şeyler var. Herhalde oradan da birazcık alışverişe doğru yol alacağım. Şu an olduğum yerin neresi olduğunu tahmin edebilen var mı? Burası nine eleven anıtı. İkiz Kulelerin e, terör saldırısına uğradıktan sonra buraya çok güzel bir anıt yapıldı. Ben iki bin on ikide geldiğimde bu anıt henüz yoktu. Yapım aşamasındaydı. Burada bu terör saldırısında hayatını kaybeden insanların isimleri var. Çok çok enteresan ve çok garip bir duygu. Gözleri doluyor insanın buraya geldiğinde. Aklımdan gitmiyor. O uçağın Camların içinden girişi, insanların kendilerine yukarıdan aşağı atışı falan asla gözümün önünden gitmiyor. Korkunç bir trajediydi. iki bin on ikide dediğim gibi burası yapım aşamasındaydı. Ee, buraya gelmişken bu anıtı da görmek istiyordum. Size de göstermek istiyordum. Daha saat on bir kırk üç. Daha günün yarısına bile gelmeden e, yarı hedefimi tamamlamış oldum. Bavullarımızı verdik. Check-out'umuzu yaptık, otelden çıkışımızı. Şimdi gelmeyen bir tane e, paketim vardı zaten. Özellikle onu otele söylememiştim. Başka bir yere gideceğiz o paketi almaya. Orada anlatacağım ne olduğunu. Hadi gelin bakalım. Para bozdurma yeri. Ödeme merkezi yani. Evet ama benim burayla işim var. Amazon Locker. Daha önce Los Angeles'ta da yapmıştım bunu. Harika bir sistem. Ee, örneğin işte yurt dışına gideceksiniz. Otelde kalmayacaksınız. Arkadaşınızla kalacaksınız. Onun evine göndermek istemiyorsunuz aldıklarınızı. Buraya gönderiyorsunuz arkadaşlar. Tıt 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 giriyorsunuz. Çıkırt diye açılıyor şifreyle. Şimdi şifremi gireceğim ve e, siparişimi kutunun içinden alacağım. Hep beraber görelim. Aa, açıldı. <laughs> Çıkırt diye. Şunun, bir de bunun şöyle bir güzelliği var. Mesela niye bunu tercih ediyorum? Otele söylediniz. E, gelme, gelmeme durumları oluyor. Hızlı Amazon Prime'da söyleseniz bazen e, geç kalıyor. Siz dönmüş oluyorsunuz ülkenize. Sonra onun iadesiyle uğraş bilmem ne. Aman Allah yani kim uğraşacak otele söylediğiniz zaman. Bunda eğer siz yetişemezseniz bile iadesi çok kolay oluyor. İki tane kart söylemiştim. Kontrol edeyim de. Evet. S D kartlarım burada. Evet, New York'a gelmişken e, tabii ki hamburger yemeden olmaz diyerek en çok iyi e, yorumu almış bir hamburgerciye geldik. Daha önce hiç gelmediğim bir yer burası. Birazcık meraklardayım. İnşallah çok... Hi. Yeah. Thank you. Bakalım ne kadar umutluyuz hep birlikte göreceğiz. Ç O M A R Ç O M A R Ç O M A R onun adı Çomar'mış. <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday ey Merve. Tam zamanında dönüyoruz. New York bize çok güzel bir hafta yaşattı. Ee, her gün hava çok güzeldi ama bugün artık e, hava patladı sonunda. O kadar neme sıcağı. Bayağı yağmur yağıyor dışarıda, çok da soğuk hava. O yüzden tam zamanında dönüyorum. Çok yoruldum. Bugün, bugün yani kaç adım attım ben size söyleyeyim. Bir dakika.
Apple Watch'unu da böyle kullanan bir ben varım ha. Bir dakika. on yedi bin dokuz yüz seksen beş adım atmışım arkadaşlar bugün. Hakikaten çok yorucuydu. Son güne bırakınca her şeyi, işte alışveriştir, odur budur. Son güne bırakmamak lazım yani. Uçağa biner binmez hemencik yatıp uyuyacağım. Hemen hemen. Uçağımız indi. Atatürk Havalimanı'ndayım şu anda. Ee, dönüş biraz yorucu oldu benim için. Çünkü bir mantık hatası yapıp her şeyi son güne bıraktım. Yani her zaman olduğu gibi tabii ki gezmek benim için öncelik, alışveriş her zaman en sonda. Ee, almam gerekenler vardı. Onları son güne bırakınca biraz koşuşturmacalı oldu. O yüzden biraz yorgunum. Ama çok keyifliydi gerçekten. Altı sene sonra yeniden New York'u görmek ve yeniden e, bambaşka insanlarla keşfetmek çok keyifliydi. Çok güzel bir ekip olduk. Çok güzel arkadaşlıklar kurduk bu süre içerisinde. İstanbul'a döndüğümüzde de görüşeceğiz hepsine. Çok keyifliydi. Ben zaten New York'u çok seviyorum. Çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ee, yıllar sonra yeniden görmek, keşfetmek tabii ki beni çok mutlu etti. Umarım sizler de keyifle izlemişsinizdir. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma bu arada hala abone değilseniz şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın. New York'la alakalı aklınıza gelen her türlü soruyu bana yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak için ee, çok mutlu olurum. Bu kadar. Çok teşekkür ediyorum tekrar izlediğiniz için. Hoşça kalın.